Böyle bir kapanış benim için hoş durmayacak arkadaşlar. Açık net söylüyorum. 60.000 altına da kapatmamız durumunda çok net söylüyorum arkadaşlar. Ben bu hafta içerisinde zararı minimize etmek isterim arkadaşlar. Yani zarar etme şansım yok. Ki keza Bitcoin'in artık hani son demlerini yaşadığını düşünüyorum. Belki bir atılım daha gerçekleştirir mi? Evet, belki bir atılım daha gerçekleştirir. Ve 48.000 dolaylarında takılmaya başlayabiliriz. Şimdi bu olduğunda ne olacak arkadaşlar peki? Altcoin'lerde arkadaşlar ciddi bir çöküş göreceğiz. Kırılım gerçekleşirse açık net söylüyorum arkadaşlar 53.000 bandı, 53.000'den 48.000, 48.000'den 43.000'e kadar bir geri çekilme potansiyeli var bu düşüş. Ne anlamda da sepetimiz %30 artmış. Yani geçen hafta eğer bu sepetin tamamını verdiğim 21 coin ne kadar paranız olursa olsun bu verdiğim 21 coin'i aldıysanız mesela 10.000 TL'yi 21 coin'e bölüştürmüş olduysanız şu an paranızın 13 milyar olması gerekiyor. Güzel bir artış. Bu sepeti yaptığın günden bugüne %85 kar etmiş durumdasın arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman burada değerlendirilebilir mi? Evet, değerlendirebilir günlük alsatlar için. Ama 8 Mayıs tarihine kadar elimde tutuyor olsaydım ben 8 Mayıs tarihinde arkadaşlar kesinlikle o program gerçekleşmeden hatta bir gün öncesinde 7 Mayıs tarihinde ben elimdeki Dogecoin'leri satardım. En azından %50'sini satardım. Ne bileyim karımı alırdım. Ana paramı çekerdim. Kesinlikle bir satış gerçekleştirdim.
Burada alçalan dibi görmenizle birlikte çıkarsanız eğer ciddi anlamda şuradaki bütün düşüşü görmemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Alçalan dibi gördün, çıktın ve şuradaki büyük düşüşe yakalanmamış oldun ve burada önemli husus şu. Altcoin'lerdeysen eğer zaten sen bu düşüşte alçalan dibi gördün ya burada. Ayı sezonu zaten buradan başlamış oldu ama sen burada alçalan dibi gördün. Hala altcoin'ler aslında bu safhada genelde rally yapıyor. Keza bizde de aynısı olmadı mı? Biz alçalan dibi gördük. Evet, Bitcoin'de ayı sezonu geliyor dedik. Ama ne oldu? Altcoin'lerde kaldık. Altcoin'ler aldık, hatta sepetler yaptık. Neden? Altcoin'lerde hala boğa sezonu, büyük rally bitmemişti.
Şu an var mı ses? Hala yok mu? Geldi mi? Şu an geldi değil mi? Tamam. Oh. Abi korktum ya valla. Şimdi diğer mikrofonu bulana kadar canım çıkardı. Tamam. Tamam, ses geldiyse o zaman hızlıca başlayalım abi. Öncelikle ayda mıyız? Ayda olsak terk edecek miyiz piyasayı? Abi bak şimdi piyasanın yükseldiği dönemler var, düştüğü dönemler var. Ve genel anlamda baktığımızda düşüş süreçleri biraz daha uzun sürüyor. Yani bu piyasanın gerçeği mi? Evet, bu piyasanın gerçeği. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Yani biz şu anda düşüş senaryolarında her zaman daha uzun süre düşüş yaşıyoruz. Yükselişler biraz daha hızlı oluyor düşüşlere göre. Bu yüzden ne yapmamız lazım? Hani şimdi baktık uzun bir ayı sezonu geldi belki de şu anda. Uzun bir ayı sezonu içerisine giriş yaptık ve bundan sonraki süreçte belki de 40 bini destek yapacak ve komple bu bant aralığında takılacak. Yatay hareketlerde altcoin'leri giderek ezecek. Böyle bir senaryo gelecek veya ne bileyim 25 binlere kadar bir geri çekilme daha göreceğiz. Belki buranın yarısına daha bir %50 düşüş daha göreceğiz. Yani farklı senaryolar gelebilir arkadaşlar. Çok farklı tabloları görebiliriz. Bizim bunların hepsine göre planımız, hepsine göre programımız olması gerekiyor aslında. Yani şu an itibariyle ne yapılabilir? Net şekilde bunu konuşalım. Yani uzun bir aydaysak. Abi uzun aydaysan bir, piyasayı bırakmayacaksın. İki, paranı bu süreçte enflasyondan korumak zorundasın. Bununla alakalı dediğim gibi farklı yatırım araçları içerisinde farklı yatırım araçları değerlendirmemiz gerekiyor. En azından hani zaten belli bir süreyi boş geçmiş oluyoruz biz burada net ayı sezonunu onaylayana kadar. Ama en azından ondan sonraki süreçte 2 yıllık bir süreç olacak belki de önümüzde. Arada belki bir mini rally yaşayacağız. Dediğim gibi bir mini boğa yaşayacağız ki genel anlamda bu tarz hareketler gelir. Yani burada 20 binlere düştükten sonra belki de bir 50 bin 60 bin bandına bir yükseliş hareketi gelecek. Burada da güzel bir trade fırsatı, hatta belki de bir altcoin sepetleriyle birlikte güzel bir değerlendirme yapacağız. Ama bir sonraki ralliye biz tamamen masadan kopmadan girmemiz gerekiyor. Ve en sonunda öyle bir yerden alım yapacağız ki yani artık dibin dibin dibini gördüğümüz noktada aslında toplamayı bilmemiz gerekiyor. Yani belli bir yerde tabii ki en dibi vurmamız imkansız ama net şekilde böyle trend dönüş sinyalleri geldikten sonra biz abi en dipten toplayıp masaya devam edeceğiz. Yani 2025-2026 rallisinde biz en dipten Bitcoin almış, en dipten Ethereum almış şekilde masaya dahil olup başlamamız gerekiyor. Yani şu an itibariyle yapılması gereken şey basit.
Masada kalacaksın. Masada kalacaksından kastım burada altcoin bitcoin tutman değil. Zaten ben tutmuyorum. Ama oyunu asla bırakmayacaksın. İzleyeceksin. Yani bu sürede ayı da gelse, yatay da gitsek, yani bir balık sezonda geçirsek izlemeye devam edeceksin. Bak beni takip etme. Ne yap biliyor musun? Yani haftada bir izle. Ne bileyim artık zaten hani belli bir yükseliş hareket trend dönüşü olduğunda çarpıcı birkaç başlık atılır illaki. Zaten kendini takip ederken de fark edersin bunu. Yani bir ayı sezonu, bir boğa sezonu başladı mı diye. Bu süreçte yani kimseyi izlemeden de kendi başına bir yatırım değerlendirebilir misin? Değerlendirebilirsin. Ama bu piyasayı takip etmeyi asla bırakma. Niye biliyor musun? Çünkü en dipten alacaksın, bir sonraki rallide en çok kazanan sen olacaksın. Yani ayıdaysa da hani böyle dükkanı kapatıp gitmek yok. Bitcoin analize geçiyoruz. %100 Tether'de miyim? %100 Tether'de değilimdir. Yani çünkü banka hesabımda da para var. %60-70 Tether'deyim ama o bankadaki parayı kullandığım için kalan miktar Tether'de. Giriş yaptığım lokasyonda zaten şu anda 13.40'da 13.40'da duruyor zaten dolarda. Ha gerçi Tether 13.48 olmuş ama 13.40'tan da giriş yaptım tekrardan. 13.35'ten satmıştım bildiğiniz üzere. Belki daha düşük gelir diye bekliyordum ama 13'lere kadar düştük. Daha fazla düşüşü aslında hala bekliyorum. Ama maalesef hani o riski almayacağım. Yani güzel açıklamalar vardı. Düşmeye yönelik baskılayacaklarına dair açıklamalar vardı. Bakalım yani önümüzdeki süreçte yine bu baskı yaratmalarını bekliyorum açıkçası. Yani TL tarafında bir 10 TL'ye doğru, 1 doların 10 TL'ye doğru olması gibi bir hareketlilik bekliyorum ama bu baskılamayı yaparlar mı yapmazlar mı emin olamadım şu an açıkçası. O yüzden tekrardan en azından çıktığım yerden giriş fırsatım varken tekrardan dolarda devam etmeyi tercih ettim. Zaten son trade'de de güzel bir dolarda artış yakalamıştık. Yeter, Bitcoin analizle başlayalım isterseniz, bu kadar sohbet kafidir diye düşünüyorum. Öncelikle şuradan tabloya bir baktığım zaman net şekilde sıkıntı var mı? Kesinlikle var abi. Yani özellikle alçalan tepeler yapıyoruz ki tabloda bu bizim için olumsuz mu? Olumsuz. Ve baktığımız zaman saatlik bazda da neredeyse en dip kapanışı tekrardan yaptığımızı söyleyebiliriz. Bu da bizim için oldukça negatif bir veri. Şöyle bir trendimiz var mı? Hemen buna bakıyorum. Evet, böyle de bir trendimiz var aslında bizim burada. Gayet de çalışan bir trend arkadaşlar bu. Geldiğimizde her zaman şu trendin üzerinde takılmışız arkadaşlar. Bu trendi takip edebilir miyiz? Evet abi, bu trend çizgisini çok rahatlıkla, gönül rahatlığıyla takip etmemiz mümkün. Şu an itibariyle bu trendin üzerine atmadığımız sürece bir yükseliş hareketi beklemenin hiçbir anlamı yok. Baktığımız zaman bu trend çizgisi nerede? 47.250'den geçiyor. Yani 47.250 kırılmadan biz bir yükselişe başlamayız abi. Ve burada da önemli bir direnç hattı var, 48.000. Yani 47.250'yi geçtim. 48.000 kırılmadan da ben yükseliş hareketinin gelmeyeceğini düşünüyorum. Onun dışında şöyle bir baktığımda aslında burada 4 saatlikte de çizilebilir. Bu trend daha da güzel duracaktır belki. 4 saatlikte de değerlendirilebilir. 4 saatlikte de bu trend çizgisi takip edilebilir. Bunun üzerine atarsak muhtemelen saatlikteki trend çizgisini de üzerine atacağızdır. Geçiyorum, ondan sonra şöyle bir 4 saatlikte baktığım zaman bundan sonraki süreçte 46.500 hattının 47.000 hattının bizim için direnç olarak çalışmasını bekleyebiliriz arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte bu hat bizim için önemli bir direnç hattı oluşturuyor. Önemli bir stop konumuydu. Hatta ve hatta burada hemen 45.555 bandı var biliyorsunuz. Bu hattın kırılımıyla birlikte de masada ciddi anlamda bizi 40.000'lere kadar iten bir omuz baş omuz formasyonumuz var ki gayet net bir omuz baş omuz formasyonu var bu etapta. Bundan kaynaklı tedbirli olmakta şu an itibariyle kesinlikle fayda olduğu görüşündeyim. Yani özellikle 45.555 altındaki kapanışlar bizim için gerçekten de sıkıntı yaratacaktır. Günlük anlamda da şu anda takip edeceğimiz lokasyona baktığımda 44.222 bandına doğru gevşediğini söyleyebiliriz. Geri çekildi takip ettiğimiz trend çizgisinin. Bu trend çizgisi de geriye gidiyor. Ben dediğim gibi bu trend çizgisinin üzerinde kaldığımız sürece ben hala rally'den umutlu olacağım arkadaşlar. Hala önümüzdeki aylarda bir rally beklentisi içerisinde olacağım. Burada da sıkıntılı bir tablo vardı. Özellikle 25.000'e doğru 24.000'e doğru bizi itiyordu. Buranın kırılımıyla birlikte de burada bir fincan kulp oluşumu gelecek ve bu fincan kulpla birlikte fincan hedefinin arkadaşlar 24.000'ler olduğunu daha öncesinde dile getirmiştik. Şu anda da benzer bir tablo masada hakim. Onun dışında hafta kapanışını zaten dün değerlendirdik. Bu tarafta başka ekleyeceğimiz bir şey yok. Ortalamaların hala altında seyrediyoruz. 200 günlük ortalama şu anda direnç konumunda çalışıyor ve baktığımız zaman kalan ortalamalarda oldukça yukarıda olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda destek dirençlerimiz belli. Aşağı yönlü olarak baktığımızda takip edeceğimiz destek hattımızı daha önce verdik. 45.555. Onun altında 44.222 bugün itibariyle, daha da aşağıda 40.800 destek hatlarımız arkadaşlar bizim. Ama dediğim gibi şuradaki kırılımın gelmesiyle birlikte 45.555 stop konumu olarak belirlenebilecek bir lokasyon olduğunu düşünüyorum ben. Yükseliş hareketi içinde net bir şekilde söyleyebiliriz ki 48.000 üzerinde kapanışı görmemiz gerekiyor. Burada artık dediğim gibi günlük anlamda yeni bir tepemiz var. Dediğim gibi tepenin kırılması çok önemli mi? Evet, aslında önemli bir nokta. Ama dediğim gibi mesela burada da biz bu tepeyi kırdık. Bu tepeyi kırmamızla birlikte yükselen tepe gördük. Ama düşüş devam etti. Tabii ki buradaki dip seviyesinin altına düşmedik. Bu hala bizim için aslında pozitif bir veri mi? Pozitif bir veri olarak karşılanabilir. Çünkü hala aslında biz net bir alçalan dip görmedik. Şura bizim için bir alçalan dip olsa da aslında şurada bir dibimiz var.
Burası bir alçalan dip olsa da yani böyle net şekilde güzel bir alçalan dip seviyesi görmedik. Bunun için de bu hattı kırarsak tekrardan özellikle baktığım zaman 46.000'de bulunuyor bu hatta. Ki o zaman şurayı da kırmış olacağız. Daha doğrusu burayı kırınca burayı da kırmış olacağız. Yani ne olmuş olacak? 45.555 altında bir kapanış gelince günlük anlamda en negatif kapanışı yapmış olacağız. Bir yükselen trendimiz vardı. Net şekilde bunu da tekrardan kırmış olacağız. Ve dediğim gibi burada omuz baş omuzumuz vardı. Bunu da net şekilde arkadaşlar kırmış olacağız. Ve gerçekten de tehlikeli bir tablo masaya gelmiş olacak. Dolar tarafına baktığımız zaman dolarda aslında 3.13-10 bandı bizim için kritik bir seviyeydi. 13.10 üzerinde tutunduğunu görüyoruz şu an itibariyle. Bundan sonraki süreçte nereleri takip edeceğiz? 13.50 hattı tabii ki bizim için kritik dedik. Özellikle 13.50 bandının üzerinde, 13.60 bandının üzerinde bir kapanış gelirse dolar ondan sonraki süreçte hızlı bir şekilde 14.50-15 bantlarına doğru bir yol almasını bekliyorum ben açıkçası. Bundan kaynaklı bu hattın kırılma ihtimaline karşı tekrardan burada Tether'de beklemenin daha makul olduğunu söyleyebilirim. En azından kendi açımdan böyle düşünüyorum. Onun dışında ekstrem bir şey var mı? Ekstrem bir şey yok. Belki buralarda hani formasyon oluşturmak isteyenler fincan kulp formasyonları oluşturup hedef verebilir ama bunu Forex işlemlerinde, Forex çiftlerinde çok kullanmayı tercih etmiyorum ben. Geldik Ethereum tarafına. Ethereum tarafında özellikle şöyle bir günlük tabloda baktığımız zaman bir fake out'umuz vardı bildiğiniz üzere arkadaşlar. Şurada bir fake out gördük. Fake kırılım ama burada da baktığımız zaman 36 3600 desteğinin bizi çok iyi tuttuğunu söyleyebiliriz. Şu anda tekrardan bu trend çizgisinin üzerine attık. Aynı şekilde burada da omuz baş omuz oluşumları var. Bu da bizim için tehlikeli mi? Tehlikeli. Yani bizim ne yapmamız lazım? Özellikle bu etapta 3600 hattını çok iyi takip etmemiz gerekiyor. 3600 altındaki kapanışları görmek istemeyiz tablo üzerinde. Euro dolarda yatay hareketlilik devam ediyor. Küreselde çok büyük bir hareketlilik olmasa da Nasdaq tarafında bugün bir satış baskısıyla karşı karşıyaydı. Onun dışında Çin tarafında da küçük bir geri çekilme var. Küçük Çin tarafındaki hareketlilik uzun zamandır yatay devam ediyor zaten. Dow Jones tarafına baktığımızda ise rekor kapanışlara doğru tekrardan 36-37 binlere doğru yol aldığımızı görüyoruz. Yani 37 bin üzerlerine oynayacak gibi duruyor burada Dow Jones. Bu da bizim için önemli mi? Kesinlikle önemli bir veri. Dow Jones tarafında kırılım geldi. Aslında bu etapta bir trade işlemine dahi girilebilir Dow Jones'ta. Çünkü güzel bir kırılım geldi. Özellikle burada 36.500 hattına bir retest hareketi gelir ve destek aldığını görürsek bu anlamda burası da güzel bir trade imkanı verebilir. Altın tarafında hala yatay hareketlik devam ediyor. Yine dediğim gibi buradaki kapanış bizim için önemliydi, bu trend kapanışı. Hatta bu trendi güncelleyebiliriz çünkü iki defa ihlal yaptı arkadaşlar. Şöyle bir biz bu trendi bir güncelleyelim isterseniz hızlıca.
Şuradan almak daha mantıklı olacak mı? Hemen ona bakıyorum. Şunu da kapatayım bir. Fena durmadı. Şöyle bir tık daha aşağı gelirse. Aynen, çok daha tatlı durdu sanki. Aynen, şu an gayet güzel çalışan bir trend çizgisi diyebiliriz bu çizgiye. Burada direnç, şurada yine tam teyit olmasa da direnç, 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 defalarca dirençteydi. Burada kırıldıktan sonra destek olarak çalıştığını görüyoruz. Burada yine direnç olarak çalışmış. Gayet mantıklı çalışan bir trend çizgisi olarak adlandırabiliriz şu anda bu trend çizgisini. Şu anda bu trend çizgisinin üzerine atmadığımız sürece bir yükseliş hareketi beklemek de çok mantıklı olmayacaktır. Yani bizim şu anda aşmamız gereken seviye neresi? Buradaki trend çizgisi diyebiliriz arkadaşlar. Bu trend çizgisinin üzerine attıktan sonra belki de altın tarafında yükseliş hareketini bekleyebiliriz. Trend çizgisi nerede? 1830 bandında, yani 1830 üzerine atmadığı sürece altında, ons tarafında, dolar bazında ekstrem bir yükseliş hareketi beklemiyorum. Gümüş de altınla birlikte hareket ettiğini söyleyebiliriz. Gram tarafı tabii ki de dolardaki küçük yükselişle birlikte gram tarafı da hareketlendi. Tabii ki altın tarafında da bir hareketlenme vardı. Onun da etkisi var. Petrolde dediğim gibi destekte oturuyorduk ve destekten yukarı yönlü kaldırdı başını. Burada gerçekten de bizim için kritik olan bir lokasyonun üzerine çıkmış olduk. Petrol tarafı umarım yükselişine devam etmez. Yükselirse dediğim gibi dünya ekonomik krizine böyle tuz biber olmuş olur. RVN'de birkaç gündür artışlar vardı ve bugün gerçekten de güzel bir artış gelmiş RVN tarafında. Yani şu an itibariyle buradan değerlendirmenin çok bir mantığı yok. Çünkü dirençten dönmüşüz. Eğer destek konumuna 1.20'lere falan düşerse belki oradan değerlendirmek makul olabilir ki. Şöyle de bir durum var. Bitcoin'de kırılım gelirse bu defa en çok düşen de burada RVN olacaktır diye düşünüyorum ben. Çünkü en çok yükselen en çok düşen olur her zaman. Onun dışında ekstrem bir hareketlilik yok açıkçası altcoin'lerde. Yatay hareketlilik devam ettiğini söyleyebiliriz. Dominans tarafına bakalım. Dominans tarafında da düşüş devam ediyor aslında burada. Nereydi hedefimiz? 37.82'ye doğru burada bir omuz baş omuz hedefimiz vardı. Bu omuz baş omuz hedeflerine doğru şu anda düştüğümüz aşikar. Bakalım buranda altlarına oynayacağız mı? Yani açıkçası altlarına oynasak dahi burada Bitcoin hareket etmediği sürece net bir rally göremeyeceğiz. Ama eğer ki bakalım yani önümüzdeki birkaç ayda bu şekilde devam ederse yatırım politikamızı bir tık değiştirmemiz gerekebilir. Tamamen piyasaların bağımsız hareketinden bahsedebiliriz bundan sonraki süreçte belki de. Kim bilir yani Bitcoin'le birlikte yükseliş düşüşleri takip etmeyeceğiz de Altcoin'lerde böyle tek tek fırsat arayacağız. Yani burada baktık nerede fırsat var? Ripple'da fırsat var. Baktık burada Bitcoin Diamond'da fırsat var. Mana'da var. Sand'da var. Bunları tek tek değerlendirmenin makul olabileceği bir döneme gireceğiz belki de. Böyle bir durumda masada var açıkçası. Evet, onun dışında ekleyebileceğim bu tarafta ekstrem bir şey yok abi. Quantfury tarafına şöyle bir bakalım. Orada da ekstrem bir hareketlilik olmadığını görüyorum. Tezos'ta bir %7'lik yükseliş hareketi olsa da 5 dolar bandında aslında uzun zamandır seyrettiğini söyleyebiliriz. Hatta ve hatta burada belki de düşüşlerden en az etkilenen coinlerden bir tanesi de Tezos'tur. Onun dışında zaten ekstrem bir hareketlilik başka da görmüyorum. Fil zaten sürekli kan kaybetti. Dibin dibin dibine düştü zaten, şuradaki düşüşten anlarsınız. Ya onun dışında burada da bir hareketlilik yok. Dediğim gibi işleme gireceğim lokasyonlar 48.000 üzeri Bitcoin'de olur. Ya Bitcoin 48.000 üzerine çıktığında işleme girerim. Ya da burada net şekilde aşağıdaki 45.555 desteği kırıldığında işleme girebilirim arkadaşlar. Bilgisini vereyim. Trade işlemine girmek isteyen arkadaşlar için bu seviyeler bence önemli. Onun dışında açıklama kısmında Quantfury'nin linki var. İşlem ücreti ödemeden, fonlama ücreti ödemeden, yani kaldıraçlardaki işlem ücretlerini ödemeden diyeyim, fonlama ücreti dediğim o, veya komisyon ücreti ödemeden işlem yapmak için açıklama kısmındaki linkten kayıt olabilirsin Quantfury'e. Ve kriptoloji davet koduyla da kayıt olursan 5 dolar ile 250 dolar arasında bir ödüle sahip olabiliyorsun. Bunun için de 50 dolar yüklemiş olman gerekiyor platforma ve yine o 50 doları 3 ay boyunca bekleyince banka hesabına çekebiliyorsun. Kullanabiliyorsun trade'lerinde o parayı ama banka hesabına çekemiyorsun. 3 ayın sonunda da banka hesabına da çekebilir hale geliyor. Yani 50 dolar atarsın. 30 dolar da burası verdiyse 3 ay boyunca bekletirsen, hiçbir işlem yapmadan beklesen dahi 80 dolar olarak 3 ay sonra çekebiliyorsun. Ama onun dışında dediğim gibi 50 dolar ne zaman istersen çekersin. Ondan yana sıkıntı yok ama bu defa da ödülü yakma ihtimalin oluyor. Öyle. Belki önümüzdeki süreçte şey de yaparız buradan diyorum ya, Amerikan hisseleri de alabiliriz. Yani ayı sezonu gelirse kesinlikle Quantfury'ı kullanacağım. Çünkü Amerikan hisseleri alırken diğer platformlarda 50 dolar falan ücret ödüyoruz, komisyon ödüyoruz, işlem ücreti ödüyoruz. Burada o da yok abi. Hem gerçek zamanlı fiyatlar hem de işlem ücreti yok. Bence güzel bir avantaj sunuyor. Özellikle hisse senedi takip edenler için çok önemli fırsatlar. Evet, başka ne var abi? Başka da ekstra anlatabileceğim bir şey kalmadı bu bağlamda. Şöyle bir yavaştan yayına ara verelim diyorum. Siz de çıkmadan beğen butonuna basarak kanala destek olabilirsiniz. Şöyle kısaca da sorulara bir bakayım.
Dominansa değindik. Abi daha dip olur. Yani bu şeyde, bu piyasada %90 düşüşler geliyor yani. Eren neredesin Eren? Eren'in dediğine bakacağım abi. GTO. Hadi bakalım. GTO coin bakıyorum abi. Ondan sonra yayını kapatıyorum. Gifto sevdiğim bir proje. Uzun zamandır yatay hareket ediyor ki. Yani şöyle uzaktan bakınca tablosu da fena durmuyor ha. Gifto benim sevdiğim projelerden bir tanesi. Bir de yükselen trendini hala kırmamış abi. Şuna bakar mısın? Hala bir yükseliş trendinde devam ediyor. Oldukça güzel duruyor. Yani şu anda uzun zamandır gördüğüm en güzel tablolardan bir tanesi Gifto'da diyebilirim aslında. Bayağı da dip seviyelerinin üzerinde devam ediyor hala. Çok da büyük kayıplar yaşatmamış gibi duruyor burada yatırımcısına. Bence önemli. Özellikle baktığımız zaman burada 58, hatta burada belki de 62 bandı bile değerlendirilebilir diye düşünebilir. Çünkü baktığımız zaman Eylül ayından beri abi şu trendi kaybetmemiş. Ya bu trendin üzerinde kaldığı sürece aslında Gifto burada değerlendirilebilir duruyor. Ki şu anda da güzel bir destek hattında olduğunu söyleyebiliriz yani. Bundan kaynaklı oldu, ufak bir geri çekilme geldi. Burada hemen 58'lerden, 57'lerden, 59'lardan yakalanabilir gibi duruyor. Tablosu güzel. Yani gördüğüm en iyi tablolardan bir tanesi hatta şu anda. Güzel güzel. Evet. Beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere. Tether'de şu anki makas çok önemli değil ya. Hani burada mesela 7 kuruş var, hiç önemli değil. Yani burada 30 kuruş makas olsa da ben sallamıyorum. Genel anlamda şu anki kur oynaklığına baktığımızda 30 kuruş çok büyük bir para değil yani açıkçası. Normal şartlarda 30-35 kuruşluk farklar inanılmaz derecede güzel kar olarak görüyordum ben. Ama şu anda maalesef bir anormal süreçteyiz. Bu kur oynaklığından kaynaklı burada 30 kuruşta fark olsa çok önemli olmayacak sizin için. Yani şu anda buradaki fark hiçbir şey, yani 7 kuruş. Ya Bitcoin hareket etse zaten anında kapanır bu fark. Aşağıya da yukarı. Abi VIP grup bu ara aşırı fazla soruluyor. Ben VIP grup yapmıyorum. Yani bunun da çok fazla sebebi yok ama doğru bulmuyorum. Yani hani dediğim gibi birazcık daha yardım amaçlı açtığım bir kanal burası benim. İnsanlara faydalı olabilmek adına açtım. Hatta önce en baştaki amacım böyle kendi çevremdeki insanlardı. Çok fazla soru geliyordu Instagram üzerinden.
Sonra baktım güzel talep var, devam ettik. O yüzden hani biraz daha VIP grup olduğu zaman hani belli bir kesimden bunu saklamak benim hoşuma gitmez. Yani hani tutacağım VIP grupta birkaç işlem paylaşacağım. Diğer tarafta paylaşmayacağım. Yani affedersiniz de VIP grubun mantığı çok saçma. Çünkü VIP gruba giriyorsun, tamam mı? Adam tamam mantıken bakınca ciddi anlamda garanti kazanç vaat ediyor oluyor. Şimdi hal böyle olunca abi niye VIP gruptan alacağın paraya ihtiyacın olmaz ki senin böyle bir grubu işletecek zaten potansiyelin varsa. Yani benim VIP gruptan gelecek kâra ekstra bir ihtiyacım yok. Ha çok soruluyor. Bunun için hatta sadece siz değil, bana farklı teklifler de geliyor. Hani böyle siz analizlerini yapın. Bize birkaç tane coin atın. Biz böyle o gruba insanları toplayalım. İşte 30 dolar falan ücret alalım. Bu ücretin de yarısı sizin olsun tarzı çok fazla şey geliyor. Talep geliyor ama dediğim gibi bana çok makul gelmiyor ya. Yani şimdi VIP gruptan 30 dolar alıp ne yapacağım ben? Yani kişi başı. Ya diyelim 50 kişi geldi, ne yapar abi? 1500 dolar var. Zaten ben buradan 1500 doları kazanmıyorsam boşuna yapıyorum. Yani trade vakti geldiğinde zaten herkesle paylaşırım abi. Yani hani ben de başına oturup uzun uzun trade yapan da biri değilim. Net şekilde söylüyorum. Hani böyle saatlerini bilgisayar başında harcamıyorum. Asla harcamıyorum abi. Ben dışarıda hayatıma devam ediyorum. Hatta normal şartlarda evde olsam da film açar izlerim. O trade'e o kadar vakit ayırmam. Günlük bir tane işlem yapsam bana yetiyor. Hani böyle saatlerce işlem yapayım hemen zengin olayım diye bir kafam yok. Hedef koydum 2030'a kadar. Bunda sadece spotta işlem yaparak, yani sadece rallileri değerlendirerek ben hedeflerime ulaşabileceğim. Arada işlem yapıyorum dediğim gibi trade işlemi. O da cep harçlığım çıksın diye. Ayı sezonunda daha fazla yapacağız. Neden? En azından paramızı korumanın da bir yöntemi bu trade işlemleri olacak. Çünkü o trade işlemlerinde 3-5 kuruş kazandığımızda enflasyon farkını kapatmış olacağız aslında biz. Ondan sonraki süreçte zaten yine parayı katlayarak devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Halka çalış <laughs> eyvallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Çıkmadan beğen butonuna basmayı unutmayın.